Irak Türkmen Cephesi Koordinatörü ve Türkiye Temsilcisi Doktor Hicran Kazancı, Kerkük'te Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği ile toplandı. Toplantıda özel olarak gençleri ilgilendiren çalışmalar ve genellikle Türkmenleri ilgilendiren konuları görüştü.
Kazancı gençlerle toplandı. Irak Türkmen Cephesi Koordinatörü ve Türkiye Temsilcisi Doktor Hicran Kazancı, Kerkük'te Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği ile toplandı. Toplantıda özel olarak gençleri ilgilendiren çalışmalar ve genellikle Türkmenleri ilgilendiren konuları görüştü. Türkiye temsilcisi Doktor Hicran Kazancı, Türkmenlerin siyasi anlamda geleceği olan gençlere her türlü desteğin verilmesinden yana olduklarını belirterek gençlerin her zaman siyasi kurumlar tarafından doğru bir şekilde yönlendirilmeleri gerektiğini belirtti. Irak Türkmen Cephesi toplantıda gençlerin karşılaştığı bazı sorunları bizzat dinledi ve birlikte çözüm önerileri üzerinde duruldu. Irak Türkmen Cephesi Koordinatörü ve Türkiye Temsilcisi Doktor Hicran Kazancı yapılan toplantıda ele alınan konuları anlattı.
Kerkük'te yaşanan son durumu değerlendirdik. Ee, üniversitelerde ve fakültelerde e, ve bunun da diğer okullardaki gelişmelerin, e, yap, e, geçmişte yapılan gelişmelerin ve gerginlikleri e, görüştük. Bunlara karşı nasıl bir önlem e, alınacağı konusunda barışçıl bir önlem, önlemlerin e, ve bunların da sıkıntılarını da e, resmi mercelere yetiştirme konusunda görüştük. Ayrıca Kerkük'teki güvenlik ve e, göçmenlerin de durumunu e, değerlendirdik ve yapılacak herhangi katkıda e, bulunacağız. Ve bunlarda da e, gençlerin de sıkıntılarını ayrıca görüştük. E, umarım inşallah e, bu toplantıda e, alınan bazı tavsiyelerin de e, uygulamaya geçirmesini temenni ederim.